Günlerden çarşamba, 28 Şubat çarşamba günü bir bakalım bizleri neler bekliyormuş. Ay Terazi burcunun artık böyle orta derecelerinden çıktı. Son derecelerine doğru ilerlerken Zeus'la kavuşum yaşıyor olacak. Genelde Zeus'la kavuşum yaşandığında böyle bir flörtöz, flört, çapkınlık konuları gündeme gelebiliyor. Yani bazen çok uzakta aramamak gerekiyor. Yanı başında olabiliyor veya sende bir flört enerjisi aktif olabiliyor. İlla bunu böyle iki bacak arası böyle aldanma aldatma gibi düşünmeyin lütfen. Hani burada biraz daha böyle keyifli şeylerin yükselmesi, kendini iyi hissetmeni sağlayacak duygu durumlarında yükselme gibi de yaşayabilirsin Zeus'un varlığı. Sonuçta Zeus biraz daha böyle bir şeylerin yükseltisi, bir şeylerin daha eğlenceli haline getirebilir. Özellikle Ay Terazi burcundaki o güzel kavuşum sayesinde olabilir. Ama beraberinde açıya girdiği bazı zorlu gezegenler sebebiyle o konularla ilgili de bir yükselmeyi yaşatacak. Bakalım neler olacakmış şimdi. Şimdi terazi vurgusunda olduğu için estetik, güzellik gibi konular ön planda olabilir. Kuaför gibi konular ön planda olabilir. Kendini güzelleştirmek veya güzel olan bir şeyi görmek veya güzel olan bir şeye dikkat etmekle ilgili bir durum olabilir. Mesela Zeus'un buradaki varlığı güzel olan bir şey kayıtsız kalmamak anlamına gelmektedir. Ona karşı yükselmek ve eyleme geçebilme noktasında bir destek atacağını göstermektedir bu durum. Yani ilişkiler için, açılma için de gayet ideal bir durum olabilir. Yani aklından geçireni hemen, aklından geçen şeyi eyleme dökebilme konusunda Zeus her zaman destek atmıştır bu anlamda. Şimdi Dadalus devrede. Dadalus'un devrede olduğu zamanlarda güzel arkadaşlarım bize böyle tamirat, tadilat, işin uzmanı, işin ehli, işin piriyle ilgili gündemler vermektedir. Örnek veriyorum, belki az önce bahsediyor olduğum estetik, güzellik, kozmetik konuları, işte o alanın hekimiyle ilgili gündem, işte o alanın uzmanı ile ilgili bir gündem veya işte bir kuaförle ilgili bir, işte o alandaki ustasını bulmakla ilgili gündem. Örnek veriyorum, bir işlem yaptırıyorsundur ve bunu en iyi kim yapar ya da bunu yapan kişinin içerisinde bir seçmekle ilgili bir gündem verebilir veya evde bir tadilat, bir onarımla ilgili, araçla ilgili bir tadilat, tamiratla ilgili bir konuyu gündeme getirecektir çarşambanın enerjisinde. Yani bir dikkat edin bakalım. Biraz da mesela estetikli, güzellikli bir şey olduğuna göre belki evinin bir alanını güzelleştirmekle ilgili bir alan konusunda bir şey olabilir. Mesela mimarlarla ilgili bir durum söz konusu olabilir. Şimdi Erken saatte kalkmakla ilgili bir gündem olacak. Şimdi ben hangi akşamdayım? Salı akşamındayım. Çarşambayı çekiyorum. Çarşamba sabahı erken kalkabiliriz veya çarşambayı perşembeye bağlayan zaman erken kalktığımız bir zaman olabilir veya böyle gece yarısı uyanmak ya da geç saatte yatmakla ilgili bir gündem yaşatacak bize ve özellikle sabah 4 ile 7 arası, aslında 4 ile 6 arasıdır bu. Burada çok önemli haberler, önemli işaretler, önemli akışlar aldığın bir zaman dilimi ya da hayatınla ilgili, gününün rutini hayatıyla ilgili çok önemli, kritik böyle bilgilerin aktığı, sana iyi gelen bir zaman dilimi olduğunu bilmeni istiyorum. Bunu lütfen kaybetme ve kaçırmamanı öneriyorum. Şimdi Eris'ten sert bir açı alacak çarşambanın enerjisiyle. Bu da toplu konular, toplu alanlar, toplu koşullar kişilerin arasında çok yer almamanı önerir. Özellikle tartışmaya meyilli bir ortamın olduğunu ve o tartışmanın da kazananın olmayacağı anlamına da gelebilir. Bir de kıskançlıkların yer aldığı topluluklarda yer almakla ilgili bir gündem yaşayabilirsin. Buna da ayrıca dikkat etmen gerekiyor. Bir öfke ve kıskançlık sebebiyle işin ucu bir türlü çözüme bağlanılamayan ama hem sana bir zaman kaybı yaşatan hem gerginlik yaşatan, öfke patlaması yaşatan ve krizlere sebep olan, kıskançlıklara sebep olan duygu durumları yaşanılan bir çarşamba bizi bekliyor. Haftanın ortası bu anlamda birazcık kritiktir. Bunu bilmeni istiyorum. Belki de işin uzman ustası denilen şey, belki de orada bir tartışmanın hani böyle uzlaşmacı aramakla ilgili bir gündem yaşatabilir kendini. Böyle de bir durum söz konusu olabilir. Yine bu döngüde Niobe'den bir sert açı var. Niobe ve Nemesis'ten, Greve'den bir sert açımız var. Bu da bir kere bir gözyaşı var. Bunu bir kabul edelim. Bazen gözyaşı hani gözünden bir damla akmaz da böyle yüreğine bir su akar. Böyle bir hassas olduğun bir süreç vardır ama tutuyorsundur kendini. Diplomatik olmak denilen şey illa birilerine karşı diplomatik olmak durumunda değildir. Bazen insan en büyük fake'i kendine atar, değil mi? Hani orada bir gözyaşı var. Orada bir kendini kurban rolüne düşürülme hissiyatı var. Yani açı sert olduğu için sanki bu duruma ya maruz kalıyorsun ya da maruz kalan birilerini fark ediyorsun. Ve bu durum hani seni de böyle bir hassaslaştırıyor. Bunu bilmeni istiyorum. Yani ortada çarşamba günü kurban rolüne düşmüş birilerinin duygu durumunu ya göreceksin ya sen yaşayacaksın. Hatta bu o kadar etkili ki sanki bunu bazılarımız bir gün önceden yaşadı. Salı günü yaşamış olabilir, haberiniz olsun. Ama perşembeyi de bırakmayın. Artık bu videoyu dinliyor olmanın avantajını yaşat kendine.
Evet, bir yas var ama bu yas bazen olayı nasıl çözeceğim, işin uzmanı nasıl bulacağım, olayı nasıl tatlıya bağlayacağım dediğin bir konunun yası da olabilir. Her yas kötü değildir. Bazen o yası görmemiz gerekiyor ki o konuda önlem alabilmemiz açısından güzel dostlarım. Hemen haritayı çevireceğim, size bir bilgi vereceğim. Geçmeden önce şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Sen de benim gibi astroloji alanında doğru ve bilinçli yorumlar yapmak ve bu konuyu anlayabilmek istersen, benim öğrencim olmak istersen bir eğitim programı açıyorum 10 Mart'ta. 20 haftadan oluşan, yani 20 dersten oluşan çok kıymetli, çok bilinçli, çok kıymetli ders programım var. Katılmak istersen aşağıdaki açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim linkim var. Tıklayarak detaylı bir bilgiyi asistanından alabilirsin. Hadi hemen bir devam edelim. Çarşambanın astroloji yorumunda bizleri neler bekliyormuş? Haritayı şöyle çevirip baktığım zaman bana diyor ki günün yorumunda Psişe de devrede. Psişe de devrede olduğunda bir duygusal anksiyete var ya. Haftanın ortasına bir anksiyete düşmüş ama lütfen şöyle videoyu dinliyor olmanın, bu yorumu dinliyor olmanın avantajını yaşamamız gerekiyor kendimize. Yani belli ki haftanın ortası çok da böyle minnoş değil, çok da diplomatik olmazsak, hemen tartışmaya, kavgaya, kıskançlığa meyillenirsek, bu duygu durumuna çabuk geçersek kendi kendimizi kurban rolüne düşürürüz. Lütfen bu konuya da dikkat edin. Bazı ayrılık enerjileri, bazı böyle kopmalarla ilgili duygu durumlarını analiz ettiğin, masaya yatırdığın ve çözüm ürettiğin, hatırlıyor musun? Dadalus vardı, işin ustası, uzmanı. Belki de işin ustası da uzmanı da sen olacaksın ve bir başkasına gerek yok. Ben ne yapacağım bir kontrol edeceğim, bir bakayım ne yapabilirim dediğim bir şey olacak. Zaten masaya yatırdığın şeyleri çözeceksin ama birileriyle tartışmaya girersen eyvah, asla yapamayacaksın. O yüzden var olan bir konuda destek alacağın bir danışanın varsa, danışmanın varsa, destek alacağın iyi bir dostun varsa çok iyi olur. Eğer yoksa kendin masaya yatır ve bunun çözümünü çok güzel yapacağın bir gün seni bekliyor. Güzel haberlerini bekliyorum. Yorumlarda buluşuruz. Ben tüm yorumlarımı okuyorum fark ediyorsanız. Sen de o güzel yorumlarını eksik etme. Seninle de yorumlarda sohbet ediyor olalım. Gününü harika geçirmeni diliyorum. Pozitif bir gün seninle olsun. Bu yaşanan o yaz süreci, yaz enerjileri de senin açından zayıf yanını güçlendirdiğin bir gün olması açısından destek atsın. Çok öpüyorum seni. Yarın yine geleceğim ben. Bay bay.